2 sezon ter bölüm.
Oğlum bu uzaylı kim?
Görüyormuşun öndeki kızı, mor olanı.
Evet görüyorum kanka, galiba sen aşık oldun kıza.
Yanına gidiyorum, şans dile kanka.
Kanka bununla konuşma. Niye konuşmayacağım? Birinci sezonda çektirmediği kalmadı bize. Biliyorum. Sen arkadaşımı duymazdan gel. Ben de senden hoşlanıyorum.
Ne diyor oğlum be? Bunu yemem la.
Ben seninle geleceğim aşkım. Arkadaşım gitti.
Çocuklar, siyah ve mor neredeler?
Öğretmenim, kaçtılar okuldan.
İkinci bölüm için beğen. Görüşürüz.